Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hac Suresi. Kur'an-ı Kerim'in 22. suresi olan Hac Suresi 78 ayettir. Müfessirlerin çoğunluğuna göre 19. ayetten itibaren 6 ayet Medine'de, diğerleri Mekke'de nazil olmuştur. Bu surede hac farizasının daha önce Hz. İbrahim tarafından başlatıldığından ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da devam ettirildiğinden bahsedildiği için sureye Hac Suresi denilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet vaktinin depremi müthiş bir şeydir. Onu gördüğünüz gün her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutur. Her gebe kadın çocuğunu düşürür. İnsanları da sarhoş bir halde görürsün. Oysa onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok dehşetlidir. İnsanlardan bilgisi olmaksızın Allah katında tartışmaya giren ve her inatçı şeytana uyan bir takım kimseler vardır. Onun şeytan hakkında şöyle yazılmıştır. Kim onu yoldaş edinirse bilsin ki şeytan kendisini saptıracak ve alevli ateşin azabına sürükleyecektir. Ey insanlar! Eğer yeniden dirilmekten şüphedeyseniz şunu bilin ki biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra alakadan, aşılanmış yumurtadan, sonra uzuvları önce belirsiz, sonra belirlenmiş canlı et parçasından, uzuvları zamanla oluşan ceninden yarattık ki size kudretimizi gösterelim ve dilediğimizi belirlenmiş bir süreye kadar rahimlerde bekletiriz. Sonra sizi bir bebek olarak dışarı çıkarırız. Sonra güçlü çağınıza ulaşırsınız. Sizi büyütürüz. İçinizden kimi vefat eder, yine içinizden kimi de ömrün en verimsiz çağına kadar götürülür. Ta ki bilen bir kimse olduktan sonra bir şey bilmez hale gelesin. Sen yeryüzünde kupkuru ve ölü bir halde görürsün. Fakat biz üzerine yağmur indirdiğimizde o Kıpırdanır, kubarır ve her çeşitten veya çiftten iç açıcı bitkiler verir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. O ölüleri diriltir, yine o her şeye hakkıyla kadirdir. Kıyamet vakti de gelecektir. Bunda şüphe yoktur ve Allah kabirdeki kimseleri diriltip kaldıracaktır. İnsanlardan bazısı bir bilgisi, bir rehberi ve vahye dayanan aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın Allah hakkında tartışır. Allah yolundan saptırmak için yanını eğip bükerek kibir ve azamet içinde Allah hakkında tartışmaya kalkar. Onun için dünyada bir rezillik vardır, kıyamet gününde ise ona yakıcı azabı tattıracağız. İşte bu önceden yapıp ettikleri yüzündendir denilir. Elbette Allah kullarına haksızlık edici değildir. İnsanlardan kimi Allah'a yalnız bir yönden kulluk eder. Şöyle ki kendisine bir iyilik dokunursa buna pek memnun olur. Bir de musibete uğrarsa çehresi değişir, dinden yüz çevirir. O dünyasını da ahiretini de kaybetmiştir. İşte bu apaçık ziyanın ta kendisidir. O Allah'ı bırakıp kendisine ne faydası ne de zararı dokunacak olan şeylere yalvarır. Bu haktan büsbütün uzak olan sapıklığın ta kendisidir. O zararı faydasından daha akla yakın olan bir varlığa yalvarır. O yalvardığı ne kötü bir yardımcı ne kötü bir dosttur. Muhakkak ki Allah iman edip iyi davranışta bulunan kimseleri zemininden ırmaklar akan cennetlere kabul eder. Şüphesiz Allah dilediği şeyi yapar. Her kim Allah'ın dünya ve ahirette ona, Resulüne asla yardım etmeyeceğini zannetmekteyse Allah ona yardım ettiğine göre artık o kimse tavana bir ip atsın, boğazına geçirsin, sonra da ayağını yerden kessin. Şimdi bu kimse baksın, acaba hilesi, bu yaptığı öfke duyduğu şeyi Allah'ın peygambere yardımı gerçekten engelleyecek mi? İşte böylece biz o Kur'an'ı açık seçik ayetler halinde indirdik. Gerçek şu ki Allah dilediği kimseyi doğru yola sevk eder. Mümin olanlar, Yahudi olanlar, Sabiler, Hristiyanlar, Mecusiler ve müşrik olanlara gelince muhakkak ki Allah bunlar arasında kıyamet gününde ayrı ayrı hükmünü verir. Çünkü Allah her şeyi hakkıyla bilendir.
Görmez misin ki göklerde olanlar ve yerde olanlar, güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve insanların birçoğu Allah'a secde ediyor. Birçoğunun üzerine de azap hak olmuştur. Allah kimi hor ve hakir kılarsa artık onu değerli kılacak bir kimse yoktur. Şüphesiz Allah dilediğini yapar. Şu iki grup Rableri hakkında çekişen iki hasımdır. İmdi inkar edenler için ateşten bir elbise biçilmiştir. Onların başlarının üstünden kaynar su dökülecektir. Bununla karınların içinde organlar ve derileri eritilecektir. Bir de onlar için demir kamçılar vardır. Izdıraptan dolayı oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri döktürülürler ve tadın bu yakıcı azabı denilir. Muhakkak ki Allah iman edip iyi davranışlarda bulunanları zemininden ırmaklar akan cennetlere kabul eder. Bunlar orada altın bileziklerle ve incilerle bezenirler. Orada giyecekleri ise ipektir. Ve onlar sözün en güzeline yöneltilmişler, övgüye layık olan Allah'ın yoluna iletilmişlerdir. İnkar edenler Allah'ın yolundan ve yerli taşralı bütün insanlara eşit kıble veya mabet kıldığımız Mescid-i Haram'dan insanları alıkoymaya kalkanlar şunu bilmelidir ki kim orada böyle zulüm ile haktan sapmak isterse ona acı azaptan tattırırız. Bir zamanlar İbrahim'e Beytullah'ın yerini hazırlamış ve ona şöyle demiştik: Bana hiçbir şeyi eş tutma. Tavaf edenler, ayakta ibadet edenler, ruku ve secdeye varanlar için evimi temiz tut. İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak gerekse nice uzak yoldan gelen argın develer üzerinde sana gelsinler. Ta ki kendilerine ait bir takım yararları yakinen görmeleri Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde Allah'ın ismini ansınlar. Artık ondan hem kendiniz yiyin hem de yoksula, fakire yedirin. Sonra kirlerini gidersinler, adaklarını yerine getirsinler ve o eski evi, Kabe'yi tavaf etsinler. Durum böyle. Her kim Allah'ın emir ve yasaklarına saygı gösterirse bu Rabbinin katında kendisi için daha hayırlıdır.
Haram olduğu size okunanların dışında kalan hayvanlar size helal kılındı. O halde pislikten, putlardan sakının. Yalan sözden sakının. Kendisine ortak koşmaksızın Allah'ın hanifleri, onun birliğini taşıyan müminler olun. Kim Allah'a ortak koşarsa sanki o gökten düşüp parçalanmış da kendisini kuşlar kapmış yahut rüzgar onu uzak bir yere sürüklemiş bir nesne gibidir. Durum öyledir. Her kim Allah'ın hükümlerine saygı gösterirse şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Onlarda kurbanlık hayvanlarda veya hac fiillerinde sizin için belli bir süreye kadar bir takım yararlar vardır. Sonra bunların varacakları, biteceği yer eski evin Kabe'ye kadardır. Biz her ümmete kurban kesmeye uygun hayvan cinslerinden kendilerine rızık olarak verdiklerimiz üzerine Allah'ın adını ansınlar diye kurban kesmeyi gerekli kıldık. İmdi ilahınız bir tek ilahtır. Öyleyse ona teslim olun. Ey Muhammed! O ihlaslı ve mütevazı insanları müjdele. Onlar öyle kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. Başlarına gelene sabrederler. Namaz kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah için harcarlar. Biz büyükbaş hayvanlarda sizin için Allah'ın dininin işaretlerinden kurbanı kıldık. Onlarda sizin için hayır vardır. Şu halde onlar ayakları üzerine dururken üzerlerine Allah'ın ismini anınız ve kurban ediniz. Yan üstü yere düştüklerinde de artık canı çıktığında onlardan hem kendiniz yiyin hem de ihtiyacını gizleyen, gizlemeyen fakirlere yedirin. İşte bu hayvanları biz şükredesiniz diye sizin istifadenize verdik. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Sizi hidayete erdirdiğinden dolayı Allah'ı büyük tanıyınız diye o bu hayvanları böylece sizin istifadenize verdi. Ey Muhammed! Güzel davrananları müjdele. Allah iman edenleri korur. Şu da muhakkak ki Allah hain ve nankör olan herkesi sevgisinden mahrum eder. Kendileriyle savaşanlara, müminlere zulme uğramış olmaları sebebiyle savaş konusunda izin verildi. Şüphe yok ki Allah onlara yardıma mutlak surette kadirdir.
Onlar başka değil, sırf Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere yurtlarından çıkarılmış kimselerdir. Eğer Allah bir kısım insanları kötülüklerini diğer bir kısmı ile def edip önlemeseydi, mutlak surette içlerinde Allah'ın ismi bol bol anılan manastırlar, kiliseler, havralar ve mescitler yıkılır giderdi. Allah kendisine, kendi dinine yardım edenlere muhakkak surette yardım eder. Hiç şüphesiz Allah güçlüdür, galiptir. Onlar o müminler ki eğer kendilerine yeryüzünde iktidar verirsek namazı kılar, zekatı verirler, iyiliği emreder ve kötülükten nehyederler. İşlerin sonu Allah'a varır. Resulüm, eğer onlar inkarcılar seni yalanlıyorsa şunu bil ki onlardan önce Nuh'un kavmi, Ad, Semud kavimleri de kendi peygamberlerini yalanladılar. İbrahim'in kavmi de, Lut'un kavmi de peygamberlerini yalanladılar. Şuayb'in kavmi olan Medyen halkı da Şuayb'i yalanladılar. Musa da yalanlanmıştı. İşte ben o kafirlere süre tanıdım. Sonra onları yakaladım. Nasıl oldu benim onları reddim, cezalandırmam. Nitekim birçok memleket vardır ki o memleket halkı zulmetmekteyken biz onları helak ettik. Şimdi o ülkelerde duvarları çökmüş, tavanların üzerine yıkılmıştır. Nice kullanılmaz hale gelmiş kuyular ve ıssız kalmış ulu saraylar vardır. Sana karşı çıkarlar. Hiç yeryüzünde dolaşmadılar mı? Zira dolaşsalardı elbette düşünecek kalpleri ve işitecek kulakları olurdu. Ama gerçek şu ki gözler kör olmaz, lakin göğüsler içindeki kalpler kör olur. Resulüm, onlar senden azabın çabuk gelmesini istiyorlar. Allah vaadinden asla dönmez. Muhakkak ki Rabbinin nezdinde bir gün sizin saymakta olduklarınızdan 1000 yıl gibidir. Nice ülkeler var ki zulmedip dururken onlara mühlet verdim. Sonunda onları yakaladım. Dönüş yalnız banadır. De ki ey insanlar! Ben ancak sizin için apaçık bir uyarıcıyım. İman edip salih ameller işleyen kimseler için mağfiret ve bol rızık vardır. Ayetlerimiz hakkında onları tesirsiz kılmak için birbirlerini geri bırakırcasına yarışanlara gelince, işte bunlar cehennemliktirler. Ey Muhammed! Biz senden önce hiçbir Resul ve Nebi göndermedik ki o bir temennide bulunduğunda şeytan onun dileğine ille de beşeri arzular katmaya kalkışmasın. Ne var ki Allah şeytanın katacağı şeyi iptal eder. Sonra Allah kendi ayetlerini lafız ve mana bakımından sağlam olarak yerleştirir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Allah şeytanın böyle yapmasına müsaade eder ki kalplerinde hastalık olanlar ve kalpleri katılaşanlar için şeytanın kattığı şeyi bir deneme vesilesi yapsın. Zalimler gerçekten haktan oldukça uzak bir ayrılık içindedirler. Bir de kendilerine ilim verilenler onun, Kur'an'ın hakikaten Rabbin tarafından gelmiş bir gerçek olduğunu bilsinler de ona inansınlar. Bu sayede kalpleri huzur ve tatmine kavuşsun. Şüphesiz ki Allah iman edenleri kesinlikle dosdoğru bir yola yöneltir. İnkar edenler kendilerine o saat ansızın gelinceye yahut o kendileri için hayır yönünden kısır bir günün azabı gelinceye kadar onun Kur'an hakkında hep şüphe içindedirler. O gün mülk Allah'ındır. İnsanlar arasında hüküm verir. Bu hüküm gereği iman edip iyi davranışlarda bulunanlar naim cennetler içindedirler. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Allah yolunda hicret edip sonra öldürülen yahut ölenleri hiç şüphesiz Allah güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Şüphesiz Allah evet o rızık verenlerin en hayırlısıdır. Allah onları herhalde memnun kalacakları bir girilecek yere sokacaktır. Allah kesinlikle tam bir bilgi sahibidir, halimdir. İşte böyle. Her kim kendisine verilen eziyetin dengiyle karşılık verir de bundan sonra kendisine yine bir tecavüz ve zulüm vaki olursa emin olmalıdır ki Allah ona mutlaka yardım edecektir. Hakikaten Allah çok bağışlayıcı ve mağfiret edicidir. Böylece Allah haksızlığa uğrayana yardım edecektir ve buna kadirdir. Çünkü Allah geceyi gündüze katar, gündüzü geceye katar. Şu da muhakkak ki Allah hakkıyla işiten ve görendir. Böyledir. Çünkü Allah hakkın ta kendisidir. Onun dışındaki taptıkları ise batılın ta kendisidir. Gerçek şu ki Allah, evet O yücedir, büyüktür. Görmedin mi? Allah gökten yağmur indirdi de bu sayede yeryüzü yeşeriyor. Gerçekten Allah çok lütufkârdır. Her şeyden haberdardır. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. Hakikaten Allah yalnız O zengindir, övgüye değerdir. Görmedin mi? Allah yerdeki eşyayı ve emri uyarınca denizde yüzen gemileri sizin hizmetinize verdi. Göğü de kendi izni olmadıkça yer üzerine düşmekten korur. Çünkü Allah insanlara çok şefkatli ve çok merhametlidir. O önce size hayat veren, sonra sizi öldürecek, sonra yine diriltecek olandır. Gerçekten insan çok nankördür. Biz her ümmete uygulamakta oldukları bir ibadet tarzı gösterdik. Öyleyse onlar, ehli kitap, bu işte seninle çekişmesinler. Sen Rabbine davet et. Zira sen hakikaten dosdoğru bir yoldasın. Eğer seninle münakaşa ve mücadeleye girişirlerse Allah yaptığınızı çok iyi bilmektedir de. Allah kıyamet gününde ihtilaf etmekte olduğunuz konularda dair aranızda hüküm verecektir. Bilmez misin ki Allah yerde ve gökte ne varsa bilir. Bu bir kitapta, levh-i mahfuzda mevcuttur. Bu eşya ve eşyaların, olayların bilgisine sahip olmak Allah için çok kolaydır. Onlar Allah'ı bırakıp Allah'ın kendisine hiçbir delil indirmediği, kendilerinin dahi hakkında bilgi sahibi olmadıkları şeylere tapıyorlar. Zalimlerin hiç yardımcısı yoktur. Ayetlerimizi açık açık kendilerine okuduğunuzda kafirlerin suratlarında hoşnutsuzluk sezersin. Onlar kendilerine ayetlerimizi okuyanların neredeyse üzerlerine saldırırlar. De ki, size bundan, bu öfke ve huzursuzluğunuzdan daha kötüsünü bildireyim mi? Cehennem. Allah onu kafirlere ceza olarak bildirdi. O ne kötü sondur.
Ey insanlar! Size bir misal verildi. Şimdi onu dinleyin. Allah'ı bırakıp da yalvardıklarınız, taptıklarınız bunun için bir araya gelseler bile bir sineği dahi yaratamazlar. Sinek onlardan bir şey kapsa bunu ondan geri de alamazlar. İsteyen aciz kendinden, istenen de. Onlar bu aciz putları Allah'a ortak koşmak suretiyle Allah'ın kadrini hakkıyla bilemediler. Hiç şüphesiz Allah çok kuvvetlidir, çok üstündür. Allah meleklerden de elçiler seçer, insanlardan da. Şüphesiz Allah işitendir, görendir. Onların önlerindekini de, arkalarındakini de, yaptıklarını da, yapacaklarını da bilir. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ey iman edenler! Rükû edin, secdeye kapanın, Rabbinize ibadet edin, hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Allah uğrunda hakkını vererek cihad edin. O sizi seçti. Din hususunda üzerinize hiçbir zorluk yüklemedi. Babanız İbrahim'in dininde de böyleydi. Peygamberin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için o gerek daha önce gelmiş kitaplarda, gerekse burada Kur'an'da size Müslümanlar adını verdi. Öyleyse namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Azim olan Allah doğru söyledi.